Audio Jungle. Audio Jungle.
Silikonu yerleştirme planlarımızdan sonra silikonun, e, hangi bölgeden konulacağıyla ilgili, e, üç tane yöntemimiz vardır. Bir tanesi meme ucundan koyduğumuz silikon, e, insizyonu, bir diğeri meme altından, bir diğeri de koltuk altından yaptığımız. E, meme ucundan yaptığımızda kişinin kahverengi dokusunun yeterli olması gerekiyor. Çünkü buradan protezin sığması, e, bizim için önemli. E, bir diğer yöntem ise meme altından yaptığımız yöntem. Burada yaklaşık üç santimlik bir kesiden tamamen memenin altında kalacak bir şekilde ve sütyenin içinde kalacak bir insizyonla yaptığımız insizyondur. Diğer bir yöntem ise koltuk altından uygulanan insizyondur. Bunların birbirine üstünlükleri yine yoktur. Ee, şöyle hangi meme yapısında hangisi uygunsa genellikle o yöntemi tercih ediyoruz. Ee, eğer kişi, e, hissizlik veya en çok sorulan sorular iz ve hissizliktir. Hiçbir yöntemde hissizlik ve iz açısından çok aşırı bir fark yoktur. Meme altından koyduğumuz yöntemde ise zamanla bu iz giderek yok olmaktadır. Ee, sadece çok nadir olaraktan kişilerin izle ilgili bir iyileşme problemi varsa orada üç santimlik kadar bir görüntü kalabilir. E, meme ucundan yaptığımız, e, silikon ameliyatlarında ise o kahverengi doku içerisinde kesiyi oluşturduğumuz için iz hiçbir zaman belli olmamaktadır. Bir diğer, e, en çok karşılaştığımız, e, yöntemlerden, e, birisi de dual plan ya da dual protez dediğimiz bir, e, karmaşadır. Onu da kısaca burada anlatayım. E, dual plan dediğimiz hem üst kısmı protezin kasın altında, alt kısmı da kasın üstünde yerleştirdiğimiz plandır. Bu da bazı memelerde avantajlı bir yöntemdir. Dual protez dediğimiz protez ise, e, protezin üst kısmındaki jelle alt kısmındaki jelin arasındaki yoğunluk farkıdır. Bu yoğunluk farkı, e, eğer kişinin göğüs ucu aşağıdaysa bunu biraz daha yukarı kaldırarak aynı zamanda dikleştirme de sağlar. E, dual planın, e, ve dual protez birbirinden tamamen farklı şeylerdir. E, meme yapısına göre, meme şekline göre, ihtiyacına göre tercih edilebilir.
Audio Jungle.